Baş parmak çıkıntısı genellikle giydiğimiz dar ayakkabılardan ya da eğer ayağımızda özellikle düz tabanlık ya da çukur taban problemi gibi bir problemimiz varsa uzun zaman bu şekilde basıyor olmaktan parmak eklemlerimizin zaman içerisinde şeklinin bozulmasıyla, eklem yerlerinin deforme olmasıyla ortaya çıkan bir çıkıntıdır. Genelde baş parmağımızın yanında görülür. Şöyle bir çıkıntı oluşur. Mekanik olarak yani baktığımız zaman yapısına buradaki tarak kemiğinin dışa doğru deforme olduğunu, baş parmağında diğer parmakların üstüne doğru şeklinin yönlendiğini görebiliyoruz. Eklemin iki kemiğin birleştiği noktadaki eklemin de burada bir çıkıntı oluşturmasıyla bunyon dediğimiz problem ortaya çıkıyor. Bunyonun en büyük sıkıntısı ayakkabıdan baskı aldıkça buranın kızarması, şişmesi, ağrısı ve acısı ve bu baskı arttıkça da vücut kendini korumak için orada daha fazla bir yastık doku oluşturduğu için daha fazla daha ayakkabıdan baskı alıyor. Bunu korumak için ayakkabılarımızın ayak parmağımızın çıkıntı olan kısmına gelecek viskoelastik jeller kullanabiliriz. Bu jeller baskının fazla geldiği noktada incelip az geldiği noktada kalınlaşarak buradaki basıncın rahat dağılmasını sağlayıp ayakkabıdan gelen direkt baskının daha geniş yüzeyde taşınmasını sağlar ve bu şekilde ayakkabıda daha az baskı aldığı için eklemimizin de daha rahat etmesini sağlayabiliriz. Bazen bu bunyon 5. parmağımızın kenarında da olabilir aynı şekilde. Buna da küçük bunyon anlamına gelen bunyonet denir. Burası için de yardımcı böyle bir destek kullanabiliriz. Bu da ayakkabılardan baskı almamızı engeller. Giyilen yüksek topuklu ayakkabılar, sonradan genişler diye aldığımız ayakkabılar ya da üstü basık ayakkabılar, çok dar ayakkabılar maalesef bu tip bunyonların artmasına sebep olabiliyor. Bu tip ön taban düşüklüğü ya da düz tabanlık gibi problemi olan kişilerde de bu tip bunyonların arttığını gözlemleyebiliyoruz. Böyle durumda esas olan şey bunyon problemimiz varsa sadece o nokta olarak görmememiz lazım problemi. Aslında bunun altında yatan problemin daha büyük olan bu problemin ne olduğuna bakmamız gerekiyor. Eğer bunyon problemimiz varsa altından taban düşüklüğü, ön taban düşüklüğü ya da tam tersi çukur taban problemi gibi bir problem çıkabilir. Bunun azaltılması için mutlaka bir doktora başvurarak bu problemimizin giderilmesi için ayakkabı tipini kullanmalıyız ya da bir tabanlık kullanıp kullanmamamız gerektiği konusunda bilgi almamız lazım.
Ve bazen de bunyonu düzeltebilmek için parmak arası makarası da kullanmamız gerekebilir. Çünkü baş parmağımız diğer parmaklarımızı iterken araya bir şey koyduğumuzda baş parmağımızın diğer parmaklara doğru yönlenmesini engelleyip dolayısıyla burada deforme olan noktada da eklemin de doğru pozisyonda tutulabilmesine yardımcı olabiliyoruz.